Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 23 Haziran 2025 Pazartesi güncel altın fiyatları ile sizlerleyiz. Altın fiyatları hem kuyumcular hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanızda fayda var. Gelelim güncel altın fiyatlarına. Ons altın 3368,63 dolar. Ata Cumhuriyet'in alış fiyatı 28.611 lira 15 kuruş, satış fiyatı 29.699 lira. 22 ayar bileziğin alış fiyatı 3.944 lira 82 kuruş, satış fiyatı 4.147 lira. 18 ayar altının alış fiyatı 3028 lira 76 kuruş, satış fiyatı 3473 lira. 14 ayar altının alış fiyatı 2443 lira 89 kuruş, satış fiyatı 2822 lira. Çeyrek altının alış fiyatı 6944 lira 21 kuruş, satış fiyatı 7274 lira. Yarım altının alış fiyatı 13.889 lira 27 kuruş, satış fiyatı 14.549 lira. Teklik altının alış fiyatı 27.780 lira 12 kuruş, satış fiyatı 28.914 lira. Gremse altının alış fiyatı 69.452 lira 15 kuruş, satış fiyatı 72.284 lira. Reşat altının alış fiyatı 28.582 lira 26 kuruş, satış fiyatı 29.699 lira. Hamit altının alış fiyatı 28.582 lira 26 kuruş, satış fiyatı 29.699 lira. Gram altının alış fiyatı 4309 lira, satış fiyatı 4344 lira. Her gün altın fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.